beş yüz binlik oyun sevgili seyirciler. Ve işte damacana ve damacanın ağzı ve işte şu jeton. Buradaki jetonlar bir dakika içinde bir tanesini atması yeterli. Sonunda tam beş yüz bin. Bak davulcun olacağım senin.
Tamam.
Sen yeter ki yap. Ben burada Ramazan davulcusu gibi böyle var ya neler yapacağım neler. Bunun üstüne çıkacağım. Eğer bak bunun üstüne çıkıp burada ben bunu çalmazsam Ertem Şener değil Şener Ertem olacağım. Sen yeter ki yap.
Tamam, beraber yapacağız.
Oyunun başlamasına üç, iki, bir.
beş yüz bin için bir dakikası var. Masaya sektirip içine girebilir. Korkmuyorum jetondan falan, gelebilir buraya. Sekiyor, kafa göz yarılsın hiç önemli değil. Ucunda beş yüz bin var. Ve seke seke geliyor. Masaya sektiriyor. Deliği bulabilecek miyiz? Girmiyor bakalım. Ben saniyeye bakıyorum. kırk saniyemiz var. Burak daha kırk saniyem var. Evde yapabiliyor. Defalarca yaptım diyor. Hop ben şöyle geri çekileyim. Bak senin için kafamı gözümü ortaya koydum. Hiç önemli değil. Sektiriyor. İlk defa damacanayı vurdu. Karavana. Son yirmi saniye Burak. Hadi Burak. Müthiş bir heyecan var bende. Böyle oturdum bekliyorum. İkinci karavana, aman aman aman. Hani direkten döndü derler ya. Tam kenardan döndü. Son sekiz, yedi. Hadi Burak. beş, dört. Hadi Burak. Hadi Burak. Hadi Burak. Allah. Sen yapmadan denemek istemedim ama. Deneyelim. Son üç tane daha. Oyun... Oh! Allah! Oh! Oh! Ben e, istifamı istiyorum. beş yüz bin alıp gidiyorum. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler. Kanal D'ye ve sizlere teşekkür ediyorum. Bu beş yüz bin bana yeter. Çok teşekkür ederim. Ee, sayın yapımcıma, sayın genel müdürüme çok teşekkür ediyorum. beş yüz bin alıp gidiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yukarıdan falan atmadınız değil mi ya? Şahit oldunuz mu? Ben olayın şokundayım.
O zaman damacanayı bana verin, ben çıkayım masanın üstüne.
Çıkacaksın masanın üstüne.
Tamam.
Çıkacaksın masanın üstüne. Kırılmaz değil mi?
Yok yok, kırılmaz.
Evet, ben bir söz vermiştim. Çalacaktın. Çal şimdi. Çal şimdi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ben hala inanamıyorum. Hemen, hemen milli piyango almam lazım. Ya ben dünyanın en beceriksiz adamıyım biliyor musun? Yani resim çizemem, çivi çakamam.
Ama iyi para atarsınız.
Ondan sonra bak dinle. Resim çizemem, çivi çakamam. Sadece bir dilim var böyle konuşurum. İşte Rüştü her yerinden öperim. Messi bu adam neyin nesi derim. Bir gol diye bağırırım. Bir de böyle bozuk parayı bunun içine atarım. Şimdi.